Hakkını yemeyelim bak. Emri maruf yapanlar çoğaldı şu anda. Şu anda emri bil maruf nehyanil münker yapanlar çoğaldı. Emri bil maruf nedir? Marufu emretmek. Allah'ın emrini duyurmak. Allah'ın Kur'an'da beyan ettiği bir emri söylemek. Peki onların içinde Allah'ın emirlerinden biri de nedir? Münkerden nehyetmek. Allah faizi haram etti mi? Faiz haramdır değil mi? Şimdi bu sıralar bu tebliğ herkes yapıyor. He? En bozuk kanallardakiler bile faizin haram olduğunu bangır bangır söylüyorlar. Bir de hocalara da çatıyorlar. Niye söylemiyorsunuz? Faizin haram olduğunu niye söylemiyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Bak bak bak. Sağ olsunlar bize te, emir maruf yapın diye hatırlatıyorlar. Tabi bunlar niye bunu söylüyor? Yani faizi niye söylemiyorsunuz? Söyleyin faiz. Hükümeti sıkıştırmak için. Allah için değil. He? Hükümeti sıkıştırmak için. Niye? Ulan dün aynı hükümet faizi indirirken yaygara yapan gene aynı kesim. Bağıran çağıran siz değil miydiniz? Niye faiz indiriyorsun diye. Şimdi kalkmışlar, o faiz çıkıyormuş. Hocalar niye demiyormuş? Hocalar haram olan her şeyin haram olduğunu söylüyor. Allah'ın kitabında ne varsa zaten beyan ediyor. Sen beni boş ver. E Cumhurbaşkanı kendi söylemedi mi haram olduğunu? He? O zaten kendi diyor, haram diyor. Nas diyor. E nas dediği zaman gene kudurmadınız mı? Gene rahatsız olmadınız mı? Gene laf söylemediniz mi? Bir sürü laf söylediniz. Sen kalkmışsın devlet yönetiyorsun, niye nas diyorsun, niye haram diyorsun demediğinizi bırakmadınız. Şimdi de haram diye ortalığı inletiyorsunuz. Ya ben sizi anlayamıyorum. Gerçekten, gerçekten haram sizi rahatsız ediyor mu? Gerçekten haramların yapılmamasını, Allah'ın emrinin tatbik edilmesini istiyor musunuz? Size demiyorum. Mübarek siz zaten istiyorsunuz. Ama şimdi faiz haram diye kıyameti koparan bir tayfa var. Zannedersin ki haramdan çok rahatsız oluyorlar. Ben de diyorum ki Hodri Meydan, gerçekten Allah'ın ahkamını istiyorsanız yaptığınız bu yaygara kadar gene yaygara yapın, biz de yapalım, Allah'ın ahkamıyla yönetilelim. Var mısınız? Hadi şeriat gelsin, hadi Kur'an-ı Kerim'le yönetilsin, hadi faiz de haram olsun, zina da haram olsun, Allah'ın bütün emirleri yerine getirilsin, ona göre yaşayalım. Var mısınız? Sen varsın da birilerinin nefesi kesiliyor. Heriflerin nefesi kesiliyor. Onların diline doladığı tabirle cevap veriyorum. O zaman boş yapma.
Bunların dertleri başka. Bunların gündemleri farklı. Niye? Çünkü ekonomik sistem, laik sistem, kanunun, efendim medeni kanunu İsviçre'den getirmişsin. Almanya'dan ticaret kanunu, İtalya'dan ceza hukuku. Neyse, e zaten kanunlar belli. Bu kanunlar demek böyle. Rahatsız oluyorsan o zaman Allah'ın kelamıyla, ahkamıyla yönetilsin. Haram, haram işlenen şey rahatsız ediyorsa seni, evet beni de çok rahatsız ediyor. Sizi rahatsız ediyor mu? Ediyor bak. Evet, haram bizi de rahatsız ediyor. Ha, ama dün faiz inerken yaygara yapanlar bugün çıkarken aynı yaygarayı yapıyor. Dertleri başka. Hoca Allah'tan korktuğu için haram diyor. Sen dedin diye demez. Diyor da, diyoruz da zaten. Hocalar niye demiyor? Sen bir kere gördünüz mü onları burada? Sen geliyor musun? Dinliyor musun? Sen hocanın vaazı, hocaların vaazı dinliyor musun ki ne anlattığından haberin var? Zaten hocaların her dediği de dinlense Allah'ın kitabından efendim anlatıyoruz. Bu ayetler, hadisler. Ya memleket süt liman olur zaten yani. Dertleri başka. Hocalar niye demiyormuş? Faizin haram olduğunu niye söylemiyorsun? O televizyona çağırın, orada söyleyelim. Anlatalım. Her hafta anlatalım. Burada nasıl konuşuyoruz? Her hafta bir saat vaaz edelim. Haramları anlatalım, helalleri anlatalım, hakkı hakikate aykıralım. Madem hakikaten bir hidayet kapısı açıldıysa, he? Belki de olmuştur, belki adam tövbekar olmuştur ya, bilemiyoruz yani. Ama bunlar işte, hani demiş ya, selamun aleyküm babalık. O da demiş aleykümselam kuru kalabalık. Kuru gürültü işte. otuz senedir anlatıyoruz. Bir sürü hoca efendiler var. Hepsinden Allah razı olsun. Herkes anlatıyor. Allah ehli sünnet alimlerinin, hocalarının sayılarını arttırsın. Hakkı hakikati en güzel şekilde anlatabilmek imkanları, fırsatları lütfeylesin. Amin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed.